Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Nursel Duruel imzalı Geyikler, Annem ve Almanya adlı güzel bir öykü kitabını konuşacağız. Adam Yayınlarından çıkmış bir kitap. Eski bir kitap. Nadir kitaptan almıştım. Şöyle göstereyim. Arka kapağındaki yazıyla başlayalım. Derin duyarlılığı, inceliklerle dolu anlatımıyla ilgi çeken yeni bir yazarın ilk kitabı. Geyikler, Annem ve Almanya ile 1980 Akademi Kitabevi ödülünü kazanan Nursel Duruel, doğumu 1941, Anadolu'nun çeşitli kent ve kasabalarında sürdürdüğü öğrenimini İstanbul Kız Lisesi'nde tamamladı. 1966'da Edebiyat Fakültesi Arkeoloji bölümünü bitirmiştir. Halen TRT İstanbul Radyosu'nda prodüktör olarak çalışmaktadır. Geyikler, Annem ve Almanya öykücülüğümüze şiirsel tatlar getirecek sanat gücü yüksek bir yazarla karşı karşıya olduğumuzu açıkça gösteriyor. Arka kapak böyle diyor. Bu kitap hangi yıl çıkmıştı hemen söyleyelim. Şuradan bakıyorum. Evet, bakamadım. 1982 yılında çıkmış, 42 yıl önce çıkmış bir kitap. O dönemde Nursel Duruel TRT İstanbul Radyosu'nda prodüktör olarak çalışıyormuş. Şimdi aldığım notlardan hareketle kitabı biraz tanıyalım. Geyikler, Annem ve Almanya. Nursel Duruel'den okuduğum ilk kitap oldu. 85 sayfalık bir öykü kitabı. Kitap, Geyikler, Annem ve Almanya, 03 Nöbeti, Ölüm Aralarında Kaldı, Fırıncı Şükriye, Zaman Aralığında, Nereye, Minareden At Beni, İn Aşağı Tut Beni ve Yineleme olmak üzere toplam 8 öyküden oluşuyor. Duruel bu öykülerde insan ilişkileri, iş yaşamı, Almanya'ya çalışmaya gitme, aile kurumu gibi temalarla okura uzanıyor. Nursel Duruel bu kitabıyla 1983 yılında 29. Sait Faik Hikâye Armağanı'nı kazanmıştır. Ödüllü bir kitaptır arkadaşlar. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Nursel Duruel, Geyikler, Annem ve Almanya. 8. Boşan. Hiç değilse koca yumruğu eksilsin tependen. 11. Güneş gözkapaklarımı öpüyor. Burnumu, saçlarımı, ıslanmış kollarımı, ayaklarımı öpüyor. 12. Ben bir su damlası gibiyim annemin yanında. Dereden kopuk, havaya sıçrayan haşarı bir su damlasıyım. Güçlü, neşeli, yok edilemez bir su damlasıyım.
Durmadan akan derenin ve durmadan değişen annemin bir parçasıyım. Onlardan kopan ama onlardan bağımsız bir damla. 13. Ben bir su damlasıyım, inatçı bir su damlasıyım. Büyümek için savaşacağım. Mutlu düşleri gerçekleştirmek için savaşacağım. 15. Zamanın bulunduğu yerin kişiliğinin boyutları silinip gitmişti. Bir bedeni olduğunu, bir bilinci olduğunu kanıtlayan tek şey boynundaki ağrıyı duymasıydı. 17. Yaltaklananlar, kendilerine yüksek fiyat biçip bunu seslerine ekleyenler. 17. Sonra otomatlaştı. Beyniyle ağzı birbirinden koptu. Sesler yalnızca esti artık. Yalvarıyor, bağırıyor, emrediyor, alay ediyor ama herhangi bir kişiliği aktarmıyorlardı. Canları yoktu. Sestiler o kadar. 25. Özveride büyüye kaptırıyorsun kendini. 26. Şu yeryüzünde, bırak yeryüzünü, kendi ülkemde, kendi çevremde olup bitenleri kavrayamıyordum. 29. Birlikte yaşamadılar, sözcükleri yaşadılar. 33. İnsan yüreğinin enginliğince sever ancak. 33. Sevmem gevşekleri, mızmızları. 34. Anladığıma göre sen hep hesap dışıymışsın. Köşeye atılan kitaplar gibi. 35. Tutsak olma korkuya. 35. Hiç sevmedim bu apartman katlarını. Yaşayışımız, oturduğumuz kalktığımız yerler değişecekti elbet. Ama bunca heves gösterip kalktığımız yerler değişecekti elbet. Ama bunca heves gösterip değiştirdiklerimiz böyle mi olmalıydı? 36. Anasız büyümenin gediği kapanmıyor. 36. Niye onca güzel görünürdün gözüme bilemezdim. 36. Senin küle gömülmüş patateslerin evdeki bütün yemeklerden tatlıydı. 41. Bana zamandan söz etme. Onu dilim dilim bölüp her bir parçaya ayrı ayrı ezberleyen düzenli iş bilir. Akıllı insanlardan değilim. 51. Bir insanın cenaze töreninden çok bir dönemin kapanış töreni yapılıyor gibiydi. 51. Biliyordu ama bilmek başkaydı, yaşamak başka. 57. Hep kendinden üsttekileri görmek olmazdı. Kendinden alttakileri de görecektin ki bulunduğun yerin değerini anlayabilesin. 60. Konuşulmadan kalanlar konuşulmadıkları için yok sayılıyorlar.
65. Bir canlı türünün iki cinsi olma doğallığını yitireli 100.000 yıllar olmuştu. 66. İnsanın en sevdiklerine, en yakınlarına bile yeterince el uzatamaması ne zor. 68. Hayatın kıyısında kalmış sanılan hayatlar. 68. Hayatın başlangıcında ve sonunda zaman değiştirme gücü daha yüksektir. 71. Başına buyruk yaşamayı erdem sayıyor. 74. Biz eleştirerek dışlarken dışlanan kendimiz olduk. 75. Bir insan yakasına taktığı kimlik kartlarıyla var olamaz. 77. Kendimizden yemeye başladık. Biriktirdiklerimizi harcıyoruz. 78. İnsanın birbirini yaralamadan paylaşması pekala mümkündür. 78. Bekleneni vermeli. Hiç değilse beklenenin görüntüsünü. 81. Kozanı yalnız kendin için örüyorsun. 81. Yol arıyorum. Sızabileceğim bir küçük aralık arıyorum. Zaman zaman bulur gibi olmuştum. Birlikte buluyoruz sanmıştım. O gelincikte, o ışık demetinde başlangıçlar var gibiydi. 82. Hep bekleyiş. Ömrümüz bekleyişle geçiyor. Çocukken büyümeyi bekliyoruz. Büyüyünce sabahı, sağlığı, dostluğu, aşkı. Beklediklerimizi bulurken yitiriyoruz. 82. Yalnızca gerekli olanları konuşmalıyız. Sevgili arkadaşlar, alıntılar bu kadar. Nursel Duruel açıkçası benim bildiğim bir isim değildi. Sait Faik Hikâye Armağanı almış olmasıyla okuma alanıma dahil olan kitaplardan ve yazarlardan biri oldu. Öykülerini beğendim. Duruel'in radyoda prodüktör olarak çalışmasının öykülerine ses olarak yansıdığını rahatlıkla söyleyebilirim. Peki hocam, bu kitap kimlere hitap eder? Bu kitap özellikle ortaokuldan başlamak kaydıyla okuduğu kitaplarda olay, zamanın yaşayışı, yaşayış biçimi, dünya tasarımı, hayat algısı gibi temaları görmekten mutluluk duyan, biraz da akıcı öyküler seven bütün okurlara gönül rahatlığıyla Nursel Duruel imzalı Geyikler, Annem ve Almanya adlı bu güzel kitabı önerebilirim. Okuyun, asla pişman olmazsınız. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.